Türk düşmanlarına karşı! Türk düşmanlarına karşı! Evet, doğru oluyor.
Şaka. Herkes görevini yapıyor. Ana.
Bon, viens voir.
Vallahi beş kardeşim var. Kardeşler de almadım ben.
Quoi?
Hepsi hain çıktı.
Comment ça vient? Ils vont me tuer.
Yani anlayacağınız
J'ai tiré l'horloge ici.
kendi sülalemde hiç böyle bir iyi bir gün görmedim ama karı tarafından ne görsem onu da gördüm. Baldızlarım olsun, kaynanam olsun, kayınbabam olsun, bacanaklarım olsun.
Un couille.
Yani bana karşı saygılar, ben de onlara karşı saygımı, sevgimi gösteriyorum.
Tabii.
Tabii tabii.
Sağ ol, sen de hepimize şey diyorsun.
Tuğçe'yi çağır da Tuğçe.
Kulak oluyor, yardımcı oluyor. Geldi onu da çağır kız, ne diyor da?
Ders çalışıyor.
Bunu da çektiniz.
İşte olacak da toplu olarak bile çekilecekler bir yerden.
Tuğçe de sen çekseydin.
Çağır onlar da çağır. Tuğrul nerede? Tuğrul çıkmadı hele.
Onu çektim ben dün.
Çektin mi Tuğrul'u?
Ben çok yedim, yeter. Üç. Bu üçüncü, bir de yolda yedim.
Karnımızı doyurun.
Dört tane.
Oli.
Yerken çek.
<laughs> Sakın bak.
Sen telefon ettin, buraya geleceğiz, koyuna oturduk.
Soğusun biraz. Yeni mi oldu?
Biraz şifreli konuşuyorum, ağır ağır konuşuyorum, anlamıyorum.
Ya ama acıktım diyorum ben de. Halil'le telefon edin anladık.
Geçeyim mi?
Halil'le telefon edin.
He ben söyle.
Benim en yakın akrabamda biri bana diyor ki, ya diyor, sen diyor madem ki diyor kardeşinle geçinemiyorsun diyor, ben diyor senin yerinde olsam diyor, oraya satardım diyor, çeker başka yere giderdim diyor. Öyle benim dedem e, Eskişehir Kaldırım, Kaldırım'da yaşıyor. bin dokuz yüz ellide önce aynı bizim gibi Gümüştekinler gibi, aynı Özenler gibi karabalık bir ailede bir tanesi dedeme tebelleş olmuş. Dedeme hiç hayretmemiş. Dedem var ya buna var ya tam yedi tane kama. Kama salladı.
O zaman biz e, bebeydik ve dünyada yoktuk. E, öldürdü. Yani köyün en azgın adamını öldürdü. Dedem yine köyü terk etmedi. Gene evinde kaldı. Dedem yine Kaldırım köyünde e, yaşadı. E, torunları şu an için Kaldırım köyünde yaşıyor. Ya ben bir e, ben kalkacağım da bir tane it için, it için, köpek için yani ev, evimi satacağım. La dünyada bir ben miyim? E, herkes babasının havlusunda iki kardeş, üç kardeş. Ben o kadar keriz miyim, manyak mıyım? Ben o kadar cesaretsiz bir insan mıyım ben? E, ben şu masrafları ne? Bak şu masrafı ediyorum bak. Kaç yere? Kaç yere? Ben bunu keyfimde yapmıyorum. Ben e, zengin bir adam da değilim. Zengin bir adam da değilim. Ben de herkes gibi normal bir insanım. Bak karşı tarafa e, sadece sadece bu deviz e, benim bahçemi görmesin. Benim bahçemi görmesin. Gelenimi gidenimi görmesin. Çoluğumu çocuğumu görmesin. Biz de onu görmeyelim. Ya işte önlemimi aldım. Ha buna gerek var mı diyordu. Ama iyi bir insan olsaydı, iyi bir kardeş olsaydı e, bu şekilde duvar yapmaya gerek yoktu. Yani kardeş arasında duvar yapılmaz. Kardeş arasında gerçekten bu çok ayıptır, çok günahtır. Ama senin kardeşin iyi olmasa, iyi olmasa, yaramaz bir insansa tabii ki böyle şeyler yapmaz zorundasın. Ben, ben buraya satacağımışım da, başka yere gideceğimişim de, vay yavrum vay, o satsın o başka yere gitsin amına koyayım. Sen, ulan sizin karşınızda çift yürekli adam var. Bir ikincisi hani benim e, bir, bir zararım olmadı. Benim bir yanlışım olmadı. E, yani kardeşim olsun, akrabam olsun, köylü olsun. Benim kimseye bir yanlışım olmadı ki. Ben kimseye kötülük yapmadım ki. Ben buraya ne terk edeceğimişim? Allah'ın izniyle alnım açık. Burası benim babamın dedemin yeri bak şu ev. Biz burada doğduk. Burada öleceğiz. Evet, Belçika vatandaşıyım. Çocuklarım orada dünyaya geldi. Belçika vatandaşı. Torunlarım e, Belçika'da doğdu. Belçika vatandaşı.
Ama ne olursa olsun e, torunum olsa, torunum da olsa, evlatlarım da olsa e, kanında Türk kanı var. Aslı Türk. Onlar buraya gelecekler, tatillerini yapacaklar. Türklüğünü, kültürünü unutmayacaklar. Baba yurdunu, dede yurdunu görecekler. Burada hani dede yurdu yok da hepsini ben yaptım yani. Dedelerinde bir şey kalmadı. Baba yurdunu görecekler. Burası Türkiye. Onların vatanı. Ben ne yapıyorsam çocuklarım için yapıyorum. Torunlarım için yapıyorum. Kendim için bir şey yapmıyorum. Vallahi billahi. Sadece onlar Türklüğünü unutmasın, kültürünü unutmasın. Geldikleri zaman Türkiye'yi sevsinler, Çeltik'i sevsinler. Babalarının yeri. Lan! Uzaklaş şurada. Değil mi arabaya?